Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda piyasaları sizlerle beraber analiz edeceğiz. Bitcoin'de ve Ethereum'da olağanüstü durumlar var arkadaşlar. 47.000 dolardaki desteğin altına sarktı ve burayı direnç yaptı Bitcoin. Az sonra sizlerle beraber Bitcoin hareketlerinde bunları incelemeye devam edeceğiz. Balina hareketlerini inceleyeceğiz arkadaşlar. Piyasadaki çok önemli görünen haberleri inceleyeceğiz. Rusya Merkez Bankası'nın Bitcoin'i ve kripto paraları yasaklama ihtimali üzerinde duruluyor şu anda. Ve arkadaşlar çekilişimizi yapacağız. 23. video çekilişimizde sizlerle beraber bu videoda gerçekleştireceğiz. Hepinize iyi seyirler dilerim. Arkadaşlar Bitcoin'de baktığımız zaman şu anda güncel fiyatın 46.415 dolar seviyesinde olduğunu görüyoruz. 47.000 dolarda arkadaşlar bir direncimiz vardı bildiğiniz gibi. Burası daha önce destek noktası olarak faaliyet gösteriyordu ve bayağıdır 51.206 dolar ve 47.000 doların arasında akümüle olduğunu görüyorduk Bitcoin'in. Fakat arkadaşlar son 2 gündür öyle hareketler geldi ki çok sert hareketler geldi. 47.000 doların altına bir sarktı Bitcoin arkadaşlar. Daha sonrasında bugünkü mumda da 47.000 doları direnç olarak kullandığını görüyoruz. Buradan arkadaşlar yaklaştırarak baktığımızda da tam tamına 46.858 dolardan döndüğünü görüyoruz arkadaşlar Bitcoin'in. Bu bizim için tehlike sinyali mi? Evet, tehlike sinyali arkadaşlar. Uzun zamandır Bitcoin'de ve Ethereum'da fiyat düşüşleri beklediğimizi söylemiştim sizlere. Ve arkadaşlar şu anda Bitcoin'de bir kademe fiyat düşüşü geldi ve desteği şu anda dirence çevirmiş şekilde görünüyor. 47.000 dolarda direncimiz bulunuyor. 43.000 dolarda ara destek noktamız bulunuyor ve 39.371 dolarda da destek noktamızın bulunduğunu sizlere söyleyebilirim. Eğer buradan Bitcoin arkadaşlar aşağı doğru salınımını gerçekleştirirse 39.371 dolardaki asıl destek noktasında soluğu alabiliriz her an. Hemen MA değerlerimizden de bir bakalım. MA50, MA100 ve MA200'de nasıl hareketler var? Arkadaşlar gördüğünüz gibi biz MA50'yi değerlendirmeye başladığımızda 58.000 doların üzerindeydi ve aşağı yönlü kırılım gerçekleşebileceğini söylemiştik. Fiyatsal olarak da 58.000 57.000 dolar seviyelerindeydi Bitcoin'in fiyatı o zamanlar. Bitcoin'de aşağı yönlü bir fiyat düşüşü gelebileceğini söylemiştik. MA50'ye baktığımızda şu anda yönünü aşağıya çevirdiğini görüyoruz arkadaşlar. Bu zaten uzun zamandır bu şekildeydi bir günlük grafikte. Fakat aşağıdaki MA100'ü kesmeye doğru artık gitgide yaklaştı. Özellikle son bir fiyat düşüşü daha gelirse MA100'ü aşağı yönlü kesip ölüm kesişimi dediğimiz oluşumu gerçekleştirebilir arkadaşlar. MA200'ün de arkadaşlar şu anda 47.000 dolar seviyesinde bulunduğunu görüyoruz. İlk başta MA100'ü keserse daha sonra MA200'ü keserse çok sert fiyat düşüşleri görebiliriz arkadaşlar. Hatta benim dönmesini beklediğim yer Bitcoin'in 30.761 dolardaki destek noktasından yukarı geri dönmesini bekliyorum. Fakat bu seviyeler gelir mi derseniz bu seviyeleri görebiliriz arkadaşlar. Özellikle Temkinli olmanız gerekiyor. Stoplarınızı koymanız gerekiyor. Çünkü tehlikeli sularda yüzmeye başladı Bitcoin arkadaşlar. Özellikle şu 47.000 dolar direnç yapması bizim için tehlike sinyali olduğunu bir kez daha söylüyorum sizlere. Pozisyon kapatın diye söylemiyorum. Stoplarınızı koyun diye söylüyorum arkadaşlar. Temkinli olmayı elden bırakmamanız gerekiyor. Bollinger bantlarıyla hemen baktığımızda da Bollinger'in üst bandının arkadaşlar artık MA50'ye gitgide yaklaştığını görüyoruz. Hatırladığınız gibi bu Bollinger'in üst bandı MA50'nin bayağı bir üstünde yer alıyordu. Fakat gitgide aşağıya doğru indi arkadaşlar ve MA50'yi şu anda kesmeye doğru gidiyor. Zaten MA100'ü Bollinger'in orta bandı kesmişti arkadaşlar ve MA200'ü de Bollinger'in alt bandının kestiğini daha önce söylemiştim sizlere. Arkadaşlar Bitcoin'de her şey düşündüğümüz gibi ilerliyor şu anda. MA50'nin aşağı yönlü hareketinden arkadaşlar önümüzde bir rota çizmiştik ve bu rota şu anda çizdiğimiz şekilde ilerliyor arkadaşlar. 47.000 doları ilk etapta direnç yaptı. Buradan sonrasında 39.371 dolara bir salınım gelirse artık 47.000 doların yeni direnç olduğunu ve sağlam bir direnç olduğunu da söyleyebilirim. Çünkü bu desteği kırmak için arkadaşlar bildiğiniz gibi bayağı bir çaba sarf etmişti. Neredeyse 10-11 günlük mumlarla burayı denedi denedi arkadaşlar. En sonunda zayıflattı ve burayı kırdı. Dün arkadaşlar zaten en düşük fiyat olarak baktığımızda 45.456 doları görmüştü. Bugün de arkadaşlar en düşük fiyat olarak 45.500 doları test ettiğini gözlemliyoruz. Hemen Ethereum'da bir bakalım. Ethereum'da da arkadaşlar 3950 doları yeni direnç noktası yaptı. Bildiğiniz gibi 3950 dolar destek noktamızdı. Bu arada bayağı bir akümüle olmuştuk. Fakat 3950 doların altına sarktı ve 3950 dolar şu anda yeni direnç noktası Ethereum'da. 3564 doların da yeni destek noktası olduğunu sizlere söyleyebilirim. Bollinger'le de hemen baktığımızda arkadaşlar şu anda Bollinger'in arkadaşlar orta bandı ve alt bandının arasında seyrettiğini görüyoruz. Hemen dominansa bir bakalım. Dominansta beklediğimiz düşüş geldi arkadaşlar. Fakat bu düşüş aksine bizim altcoin'leri artırmasını bekliyorduk bu düşüşün. Çünkü Bitcoin'den paranın altcoin'lere geçmesini bekliyorduk. Fakat balinalar nakite geçmeyi tercih ettiler arkadaşlar. Şu anda nakite geçiyorlar gerek Bitcoin'den gerek altcoin'lerden ve bu nakitlerini de soğuk cüzdanlarında olası bir düşüşe karşı temkinli olmak için tutuyorlar arkadaşlar. Hatırlarsanız sizlere demiştim ki her zaman iyi bir yatırımcı kenarda nakit para bulundurur. Balinalar da bunun hakkını veriyorlar arkadaşlar. Şu anda pozisyon kapatarak bazı coinlerde ellerindeki nakit miktarını artırdıklarını söyleyebilirim sizlere. Dominans %40.46'ya kadar gerilemesine rağmen para altcoin'lere geçmedi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi altcoin market cap'e baktığımızda 1 trilyon 293 milyar dolardayız. Normalde Bitcoin'in dominansı bu seviyelere indiğinden dolayı şu anda altcoin market cap'in 1 trilyon 700 milyar dolardaki zirve fiyatlarını zorlaması gerekiyordu. Fakat bunu gördüğünüz gibi gerçekleştiremedi arkadaşlar. Hemen korku seviyesine bakalım. İnsanlarda aşırı korku durumunun hala devam ettiğini söyleyebilirim sizlere. 24 puandayız bugün de arkadaşlar. Dün 23 puandaydık ve geçen hafta 16 puandaydık. İnsanlarda şu anda aşırı derecede bir korku durumu devam ediyor arkadaşlar. Açgözlülüğe daha çok çok olduğunu düşünüyorum. Çünkü Bitcoin özellikle 47 bin doların üzerine atıp da kendisi tutunamazsa arkadaşlar, 47 bin dolar tekrardan destek yapmazsa tehlikeli sularda yüzdüğümüzün resmidir arkadaşlar bu. Hemen balina hareketlerine bakalım. Balina hareketlerini de gözlemlediğimizde 6390 mesela Ethereum arkadaşlar bilinmeyen bir cüzdandan, soğuk cüzdandan yani Kraken borsasına çekildi. Gördüğünüz gibi altcoin'leri ve bitcoin'lerini şu anda borsalara çekip bunları nakite çevirmeye çalışıyorlar. 40 milyon adet XRP arkadaşlar toplamda 32 milyon dolar yapıyor mesela. Transfer ettiklerini görüyoruz. Bilinmeyen bir cüzdandan yine Binance borsasına, yine bilinmeyen bir cüzdandan Binance borsasına 3800 Ethereum geçiyor ve 2590 Ethereum yine Binance borsasına geçiyor. 80 milyon adet XRP Binance borsasından bilinmeyen bir cüzdana çekiliyor. Yani arkadaşlar buradan şunu çıkartabiliyoruz. Şu anda balinalar Bitcoin'lerini ve kripto paralarını borsalara gönderiyorlar ve borsalardan nakite çevirip bunları soğuk cüzdanlarına çekiyorlar. Olası bir Bitcoin ya da altcoin'lerin dip yapması durumunda arkadaşlar aşağıdan toplamak için nakit biriktiriyorlar şu anda. Balinaların da bu hareketini sizlere analiz etmem gerekiyor arkadaşlar. Çünkü balinaların nasıl hareket ettiği piyasayı çok çok etkiliyor bildiğiniz gibi. Hemen Coin 360'a baktığımızda da 46.351 dolarda şu anda Bitcoin, %1'lik bir düşüş var. Bunun aksine arkadaşlar Ethereum'un yeşil yandığını görüyoruz. Bu da neden yeşil yanıyor arkadaşlar? Çünkü dominansta bir düşüş var. Fakat ciddi bir artış var mı? Ciddi bir artış yok. AVAX gibi coinlerde 114 dolara çıktı. AVAX'ta gerçekten güzel bir artış geldi. Dogecoin'de mesela güzel bir artış geldi. Fakat eski fiyatlarına baktığımızda gayet uzak seviyelerde seyrettiklerini görüyoruz şu anda. Coin Market Cap'ten de baktığımızda arkadaşlar şu anda 24 saat içerisinde en çok artış yapan coinlerde Yearn Finance'ın %22'lik bir artış yaptığını, Curve DAO'nun %12, AAVE Coin'in %11'lik bir artış yaptığını gözlemliyoruz. 24 saat içerisinde en çok düşüş yapanlarda da Near Protocol'ün birinci sırada %7'lik düşüşler, OmiseGO Network'ün arkadaşlar %7 ile ikinci sırada, Elrond'un %6 ile üçüncü sırada olduğunu gözlemliyoruz. Piyasanın önemli haberlerini de bir inceleyelim. Önemli haberler neler var şu anda? Kripto yasaklamamız mümkün şeklinde Rusya Merkez Bankası Başkanı'nın bir açıklaması var arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Rusya kripto para ödemelerini yasaklamıştı geçtiğimiz günlerde. Şu anda da arkadaşlar tamamen kripto para yasaklamamız mümkün şeklinde bir açıklama yaptı Rusya Merkez Bankası Başkanı. Baktığımızda haberin detaylarına kripto paralara yapılan yatırımları hoş karşılayamayız dedi. Çünkü ülkenin ruble bildiğiniz gibi para birimi arkadaşlar. Paranın kripto paralara kaydığını gözlemliyor artık büyük devletler ve Amerika gibi, Rusya gibi, Çin gibi devletlerin bu şekilde kararları kripto paraları olumsuz etkiliyor arkadaşlar. Özellikle Rusya Merkez Bankası Başkanı gibi birinci ağızdan gelen bir açıklamanın arkadaşlar piyasada bir FUD dalgası yarattığını söyleyebilirim sizlere ve kripto para birimlerine karşı tavrımızın en hafif tabirle şüpheci olduğunu biliyorsunuz. Bununla ilgili olarak bireysel yatırımcılar için önemli riskler ve bu tür varlıklar için önemli oynaklıklar var.
Ek olarak kripto para birimleri genellikle yasa dışı operasyonlar veya suçu niteliği taşıyabilecek durumlarda kullanılmaya müsaittirler. Bundan dolayı da arkadaşlar yatırım yapılmasını hoş karşılayamayız diyor Rusya Merkez Bankası Başkanı. Rus finansal altyapısının kripto işlemlerini kullanmasını engellemeye çalışıyoruz. Bu oldukça yapılabilir. Zaten engellemeye çalışmaları bile arkadaşlar piyasada bir korku havasının hakim olduğunu gösteriyor bizlere. Y nesli kriptoya yatırım yapıyor şeklinde de bir açıklama var. Y nesli ve Z kuşağı bildiğiniz gibi arkadaşlar şu anda kripto paralarla çok içli dışlılar. Spektrum'un başkanı yatırımlardaki nesil farkının varlık yöneticilerine sorun yaratacağını söyledi. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Y ve Z kuşağı şu anda kripto paralara aşırı derecede bir ilgi duyuyorlar ve şu anda da zaten yatırımcıların büyük bir kısmı Y ve Z kuşağından oluşuyor arkadaşlar. X kuşağından oluşan da çok az bir kitle var arkadaşlar şu anda. Fakat yatırımcılar Y nesli özellikle bir nesil değiştikten sonra kripto paraların çok daha kabul edilebilir görüleceğini sizlere söyleyebilirim. Bitcoin ve Ethereum fiyatında dip görüldü mü analistler değerlendirdi şeklinde bir açıklama var. Bize göre hala dip görülmedi arkadaşlar daha. Şu anda 530 bini aşkın takipçisi bulunan Pop 16 Aralık tarihinde Twitter üzerinden yaptığı paylaşımlarda hem Bitcoin hem de Ethereum'un dip seviyeyi görerek artık yükseliş sürecine girmesi gerektiğini savundu. Bakalım arkadaşlar dip fiyatlar bizim dediğimiz 30 bin dolar seviyeleri mi olacak yoksa başka analistlerin söylediği şu anda 47 bin dolar seviyeleri dip fiyat olarak mı kalacak? Bunu da zamanla gözlemleyeceğiz. Arkadaşlar bildiğiniz gibi 2022 yılında bu altcoin'lere dikkat isimli bir videomuz vardı. Bu videomuzda çekiliş yapacağımızı söylemiştik. 23. video çekiliş formumuz bu videodaydı arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber hemen çekilişimizi başlatıyoruz arkadaşlar. Simpler sitesine giriyoruz. YouTube bağlantımızı yapıştırıyoruz. 2 asil üye, 2 yedek üye seçiyoruz arkadaşlar. Ve her kullanıcıyı bir kere sayıyoruz. Yorumları getir dedim şu anda 1531 adet toplamda yorum tespit edildi arkadaşlar. Bu yorumların çekilmesini bekliyoruz hep beraber. Umarım ihtiyacı olan arkadaşlarımıza çıkarlar. Yine bu videomuzun arkadaşlar açıklama kısmında bir video formu bulunacak. Videoyu beğenip yorum yapıp kanalımıza abone olursanız ve bu formu doldurursanız kişi başı 50'şer dolardan toplamda iki arkadaşımıza 100 dolar ödül vereceğimizi söyleyebilirim. Hemen şimdi çekilişi başlatıyorum. Hepinize bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Birinci asil talihlimizi söylüyorum sizlere. Birinci asil talihlimiz Şafak Konduracı oldu. Emeğinize sağlık hocam demiş. Ben de teşekkür ederim Şafak sana. İkinci asil talihlimiz de Beritan Sağır oldu. Emeğinize sağlık hocam. Teşekkürler demiş. Teşekkürler Beritan. Hemen yedek talihlere baktığımız zaman da arkadaşlar birinci yedek talihlimiz Hasan Gülşen. Elinize sağlık, PMD ve karbon ile ilgili tekrar değerlendirme ve video bekliyorum demiş. Bundan ilgili de arkadaşlar bir değerlendirme yapacağız yakın zamanda. Murat Çiftçi ikinci yedek talihlimiz olmuş arkadaşlar. Elinize sağlık, çok teşekkür ederim demiş. Teşekkürler Murat, ben de sana teşekkür ediyorum. Arkadaşlar PMD Coin'de zaten yakım işleminin yaklaştığını söylemiştim. Twitter sayfalarında da yılbaşına doğru yakım işleminin gerçekleşeceğini söylüyorlar. Karbon Coin'de de arkadaşlar değer kaybı olabilir. Fakat bekletmemiz gerekiyor. Bu fiyatlardan satmak biraz mantıksız oluyor.
Biraz daha bekletmek daha mantıklı. Ben elimdeki karbon coinleri de bekletiyorum. Fakat kendimi üzmeyecek miktarlarda aldığım için de şu anda tüm yatırımım karbon coin'de değil arkadaşlar. Umarım sizler de videomuzdaki anlatımımı değerlendirmişsinizdir ve kendinizi üzmeyecek miktarlarda almışsınızdır. Çünkü sert bir fiyat düşüşü geldi. Diğer altcoin'lerde olduğu gibi bazı altcoin'lerde çünkü fiyat düşüşleri çok sert geldi. Bu altcoin'de de arkadaşlar biraz sert fiyat düşüşü geldi. Geri toparlanmasını bekleyeceğiz. Mecburen beklememiz gerekiyor. Çünkü 10 katı zarar arkadaşlar satılmasının mantıksız olduğunu söyleyebilirim sizlere. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hepinize sevgilerimle, saygılarımla, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.